Üniversitemiz Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi. Gaziantep'te yer alıyor. Uluslararası bir üniversiteyiz, iddialı bir üniversiteyiz ve uluslararası alanı çok önemseyen, uluslararası alanı merkeze alan bir üniversiteyiz. Hızlı bir şekilde uluslararası öğrenci sayımız da artıyor. Uluslararası öğrenci sayımızın artması kültürel çeşitliliğe, kültürel farklılığa yol açıyor ve bu da uluslararası öğrencilerimize ciddi bir zenginlik katıyor. Tıp fakültemiz var, sağlık bilimleri fakültemiz var, İslami ilimler fakültemiz var, mühendislik fakültemiz var. Mühendislik fakültemiz öğrencilerini son sınıfta biz sanayiye götürüyoruz ve orada eğitimlerini görüyorlar. Dolayısıyla sanayideki bütün tecrübeyi edinip uluslararası öğrencilerimizin bu tecrübeyi kendi ülkelerine götürebilme şansları olacaktır. Ve biz yapay zeka ve yeni nesil konular üzerine odaklanan bir üniversiteyiz. Aynı zamanda şehir olarak da şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Uluslararası öğrencinin en rahat edebileceği şehirlerden bir tanesi Gaziantep'tir. Çünkü kültürel farklılığın Türkiye'de en yoğun olduğu şehirlerden bir tanesidir. Kampüs mükemmel bir kampüs. Bütün binalarımız akıllı binalar ve şehrin en güzel, en güzide noktasında bulunuyoruz. Yeşil alanımız çok geniş, kampüs hayatı için çok güzel bir alan sunuyoruz uluslararası öğrencilerimiz için. Her yönüyle mükemmel bir ortam, mükemmel bir hava, mükemmel bir kültürel ortam ve mükemmel bir bilgi deneyimi edinebilecekleri bir imkan tanıyoruz. Biz sadece öğrencinin öğreneceği, hocanın da öğreteceği bir profilde hiçbir şekilde ilerlemiyoruz. Öğrenci gelişinden itibaren kariyer planlamasını yapıyoruz. Öğrencinin kendi yapısını da göz önünde bulundurarak hangi alanlarda ilerlemesi gerektiği üzerine odaklanıyoruz. Ve dolayısıyla geldiği andan itibaren bu kariyer planlaması çerçevesinde ilerlemesini sağlamaya çalışıyoruz. Ciddi anlamda periyodik olarak uluslararası öğrenci sayımız artacaktır. Sizleri bekliyoruz.